Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere teşekkür etmek istiyorum. 200 abone olduk. Ve herkese sezonları hilesini vereceğim. Söz verdiğim gibi. Yalnız abone olmayanlara vermeyeceğim. Lütfen abone olun. Yoksa hileyi vermem. 200 abone olduk. Çok güzel. İnşallah daha da artar. 300 abonede de yıldız bileti çekilişi yapacağım. Bir dakika. Evet, tek yapmanız gereken şey bana Instagram'dan yazmanız ve kanalıma abone olmanız. Instagram adresimi açıklama kısmına bırakacağım. Lütfen siz de bana oradan yazın. Oradan size hileyi vereceğim. Öğreteceğim ben. Evet. Unutmayın, 300 abonede yıldız bilet çekilişi yapacağım. 500 abone özel 2 tane hesap çekilişi yapacağım. 125 gen üstü. İnşallah. Ne kadar kısa zamanda ulaşırsak o kadar erken yapacağım çekilişi. Hatta 300 abonede hesap çekilişi de yapabilirim. Belki coins çekilişi de yapabilirim. Belli olmaz yani. Tek yapmanız gereken şey kanalıma abone olmanız. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim.